Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde Türk Dili ve Edebiyatı ile ilgili bir deneme çözümü yapacağız. Bu 51. denememiz olacak. Soruları sizler için ben hazırladım. Sizler de kanala destek olmak adına abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi dilerseniz deneme çözümüne başlayalım. Birinci sorumuz. Bu dizelerde aşağıdaki şiir türlerinden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır? Arkadaşlar, şiirin türünü belirleyen özellik içeriktir. Dolayısıyla içeriğe göre türü belirleyeceğiz. Epik şiirde kahramanlık, didaktik şiirde öğretici unsurlar, lirik şiirde duygular etkileyici ve coşkulu bir şekilde anlatılacak, pastoral şiirde doğaya ait unsurlar şiirde ağırlıklı olarak yer alacak, satirik şiirde ise toplumsal ya da bireysel bir eleştiriye yer verilecek. Atıldığı bir Mehmetçik büyüyü bozdu, bir düşman süngüsüne göğsünden, bir şehadetle kayalar yarıldı sanki dipçik gürültüsünden. Soruyordu herkes birbirine, parlayan şey bu mu? Muzaffer oluyordu bileklerimizde tarihin ilk dipçik hücumu. Şimdi bakın, hücum, Mehmetçik, bir mücadele, savaş sahnesi anlatılıyor. Dolayısıyla da bu ancak epik şiir olabilir. Cevabımız A seçeneği. İkinci soru. Aşağıdaki beyitlerin hangisinde ayraç içinde verilen söz sanatı kullanılmamıştır? Tenasüp birbiriyle ilgili kelimeleri bir arada kullanmak demektir. Gah sakisi, gah sagarı yok, gah badesi yok. Görmedim meclisi maksudu tamam amade. Saki içki dağıtan kimse, sagar kadeh, bade içki, meclisi maksut yani bunlar için bir araya gelen meclis. Bütün bunlar birbiriyle ilgilidir. Tabii buradaki kavramların mecazen kullanıldığını da unutmayalım. Tenasüp sanatı var. İstifham soru sormak demektir. Edirne şehri midir buya gülşeni meva mıdır? Anda kasrı padişahı cenneti âlâ mıdır? Şimdi dikkat ederseniz zaten soru edatlarımız var. Soru edatları dolayısıyla da istifham sanatının kullanıldığını söyleyebiliriz. Yani bu bir Edirne şehri midir yoksa cennetten bir gül bahçesi midir? Kasrı padişah cenneti âlâ mıdır şeklinde buradaki Edirne şehrine yönelik övgüleri görebilmekteyiz. Hüsnü talil bir olayı asıl sebebinin dışında bir sebebe bağlamak demektir. Haki payine yetem der ömürlerdir muttasıl, başını taştan taşa urup gezer avare su. Yani senin ayağının değdiği yere yetişeyim diye ömürlerdir su başını taştan taşa vurarak geziyor. Şimdi suyun akışındaki hareket arkadaşlar sevgilinin hani mekanına yetişme arzusuna bağlanmış. Yoksa suyun böyle bir akma sebebi yok. Dolayısıyla da hüsnü talil sanatının kullanıldığını söyleyebiliriz. Ki biliyorsunuz su kasidesi Fuzuli'nin peygamberimizi övmek için yazdığı bir kasidedir.
İktibas şiirde hadis ya da ayet kullanmak demektir. Nedir bu handeler, bu işveler, bu nazu istina? Nedir bu cilveler, bu şiveler, bu hameti bala? Şimdi arkadaşlar hande gülüş demektir. Burada sevgiliye yönelik bazı iltifatlar var aslında. Yani iktibasa dair herhangi bir şey göremiyoruz. Nedir bu gülüşler, bu işveler, bu naz, bu istina, bu cilve, bu şive, bu güzel ses şeklinde sevgiliye yönelik ifadeler var. İktibasa dair herhangi bir şey yok. Yani hadis ya da ayet kullanılmıyor. Burada cevabımız D seçeneği olacak. Tezat zıt kavramları bir arada kullanmak demektir. Zevki kederde mihneti rahatta görmüşüz. Aynedir birbirine subhu şamımız. Subhu şam sabah akşam demektir. Tezat var. Zevki kederde mihneti rahatta görmüşüz. Bakın mihnet ve zevk burada yine zıt kavramlardır. Yine tezattan söz edebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soru. Bu dörtlükle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Zülfünün yay gibi kuvvetli çelik tellerinde takılan gönlüm asırlarca peşinden gidecek. Sen bir ahu gibi dağdan dağa kaçsan da yine seni aşkım canavarlar gibi takip edecek. Teşbih sanatına yer verilmiştir. Bu doğru. Teşbih benzetme demektir. Bakın zaten benzetme edatlarımızda kullanılıyor. Birkaç mısrada birden var. 2 ve 4. mısralarda yarım uyak kullanılmıştır. Bakalım. Peşinden gidecek, takip edecek. Burada arkadaşlar kelime kökü gitmek. Yine burada kelime kökü takip etmekteki etmek. Acak ecekler yazım ve görev bakımından aynı olduğu için redif. Gitmek ve etmek sözcüklerindeki T sesleri bir ses benzerliği sebebiyle yarım kafiyedir. Yani B seçeneği doğru. Çapraz uyak kullanılmıştır. Tellerinde A, gidecek B, kaçsan da yine A, edecek B, yani A, B, A, B çapraz uyak düzeni var. Ulamaya başvurulmuştur. Ulama için biliyorsunuz bir kelime sessiz harfle bitecek. Hemen arkasından gelen başka bir kelime sesli harfle başlayacak ve arada noktalama işareti bulunmayacak. Bakalım metnimizde verilen şiirde var mı? Gönlüm arasında derken var arkadaşlar. Dolayısıyla da D seçeneği de doğru. Toplumcu gerçekçi bir anlayışla yazılmıştır. Bu yanlış. Sosyal herhangi bir meseleye yer verilmemiş. Sevgiliye dair unsurlar söz konusu. Bu bir lirik şiirdir. Toplumcu gerçekçi anlayışa dair herhangi bir öge yok. Dördüncü soru. Yukarıda numaralı cümlelerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bir şairin şiirine başka bir şairce aynı ölçü ve uyakla yazılan benzerine nazire denir. Doğru. Nazar etmekten geliyor. Eğer şiir alay etmek, eleştirmek için benzer şekilde yazılırsa buna da tehzil denir. Nazireyi genelde biliyoruz ama tehzil gözden kaçabilir. Buna da dikkat.
Bir dize ya da beytin başka bir şairce herhangi bir nazım biçimine tamamlanmasına ve böylece yazılan şiire tazmin denir. Doğru. Abartılı bir üslup kullanılarak yazılan hicviyelerde amaç bir başkasını eleştirmektir. Divan şiirinin bu noktada en önemli ismi Nefi'dir. Doğru. Hz. Muhammed'i övmek için yazılan ve mucizelerinden bahsedilen şiirlere naat denir. Bu şiirler genelde kaside biçimindedir. Doğru. Naatlarda arkadaşlar Efendimiz genelde övülür. Bir şair kasidede gazele yer verebilir. Evet. Bu gazel kasidenin başında ya da son bölümünde yer alabilir. Bu da doğru. Bulunduğu bu bölüme fahriye denir. Bu yanlış. Bulunduğu bölümü arkadaşlar tegazzül diyoruz. Gazele yer verilen bölüme. Genelde sanatını icra etmek için bu gazele burada yer verir. Tabi her kasidede bulunmak zorunda değil. Fahriye şairin kendini övdüğü bölümdür. Dolayısıyla 5'te hata var. Cevabımız E seçeneğidir. 5. soru. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda numaralanmış şiirler için ortaktır? Çukurova bayramlığın giyerken, çıplaklığın üzerinden soyarken, Şubat ayı kış yelini kovarken, cennet demek sana yakışır dağlar. Açıldı bahçeyi rengü buğda bağrı bahar, pür etti gülşeni hep tuhfe-i diyarı bahar. Nihalin ağzı köpürdü şükufe zannetme, cihanı eyledi divane cuyu barı bahar. Şimdi arkadaşlar bağlı bulundukları gelenek, bunun ortak olduğunu söyleyemeyiz. Neden? Birinci şiirimizin nazım birimi bir defa dörtlük. İkinci şiirimizin nazım birimi beyit. Birinci şiirimizde dil açık, sade anlaşılır. İkinci şiirimizde dil ağır. Dolayısıyla da burada geleneğin aynı olduğunu söylemek mümkün değil. Biri bizi halk edebiyatına götürürken diğeri arkadaşlar divan edebiyatına götürecek. A seçeneğini eledik. Kullanılan dil özelliği az önce söyledim. Bir de açık sade anlaşılır, iki de ağır, Arapça Farsça tamlamalar var. İçerik özelliğine birazdan döneceğiz. Nazım birimi birinde dörtlük, birinde beyit. Kullanılan ölçü şimdi halk edebiyatına ulaştırdıysa bizi birazdan ünlü harfleri saydığımızda da göreceksiniz. Burada hece ölçüsü kullanılmış durumda. Divan edebiyatı özelliklerini bulduğuma göre burada da ancak ne kullanılmış olabilir? Aruz ölçüsü kullanılmış olabilir. E seçeneği de farklı. Cevabımız C seçeneği. Her ikisinde de arkadaşlar pastoral ögeler söz konusu. Dikkat ederseniz zaten evet ikinci beyitte bazı anlamadığımız ya da anlayamayacağımız bazı ifadeler bulunsa da baharın gelişiyle tabiatın nasıl canlandığı anlatılmakta. İşte gül bahçesinin hani çoğalması, artması, akarsuların coşması vesaire ikinci beyitte anlatılıyor. Ki birinci dörtlükte de zaten pastoral ögeler aşikar bir şekilde ortada. Öyleyse içerik özelliklerinin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Sözlü edebiyat ürünleri arasında destanlar, savlar, sagular, koşuklar günlük yaşantıdan izler taşır. Halkın konuştuğu dille söylenir. Bir doğru.
Şaman, Kam, Baksı, Ozan gibi adlar verilen kişilerce kopuz eşliğinde söylenen bu ürünlerde dörtlükler ve aruz ölçüsü kullanılır ve kahramanlık, doğa, ölüm gibi konular işlenir. 2'de hata var. Yazılı edebiyat dönemini ise Köktürk ve Uygur metinleri oluşturmaktadır. Doğru. Göktürk metinleri biliyorsunuz arkadaşlar Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan anıtlarıdır. Uygur metinleri ise Altın Yaruk, Sekiz Yükmek, Irk Bitik, Kalyanamkara ve Papamkara gibi metinler söz konusudur. Dönemin ilk ürünleri 8. yüzyılda Köktürk Devleti'nin tarihi ve edebi varlığını belgeleyen Köktürk yazıtlarıdır. Yani Orhun abideleri ya da Göktürk abideleridir. Bu da doğru. Göktürk yazıtları yalnızca Türk varlığını kanıtlayan ilk yazılı belgeler olmakla kalmayıp, aynı zamanda Türkçenin 8. yüzyılda edebi bir dil olarak geliştiğini, yüksek bir anlatım gücü kazandığını da gösteren belgelerdir. Doğru. Bu yazılı ilk ürünlerle ilgili güzel bir özet oldu bu soru. Şimdi hatamız ikinci cümlede. Bu dönemde aruz ölçüsü yok, milli ölçümüz olan hece ölçüsü var arkadaşlar. Dolayısıyla hatamız bu. Cevabımız B seçeneğidir. Yedinci soru. Yukarıdaki şiir için aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Elimden tut yoksa düşeceğim, yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsen beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse elimden tut yoksa düşeceğim, yağmur beni götürecek yoksa beni. Arkadaşlar dil bilgisi kurallarına dikkat edilmemiştir, bunu söyleyebiliriz. Yani cümleye başlarken herhangi bir büyük küçük harf kuralına dikkat edilmemiş, herhangi bir noktalama işareti kullanılmamış. Dolayısıyla A seçeneği söylenebilir. Servet-i Fünun edebiyatına bağlı bir anlayışla yazılmıştır. Bunu söyleyemeyiz. Birazdan açıklayacağım. Bireysel özellikler öne çıkmaktadır. Bu da doğru. Şiirde zaten dikkat ederseniz yoğun bir imge kullanımı var. Yoruma, çağrışıma açık bir şiir. Bu da bireysel özelliklerin öne çıktığını gösterir. İmgeye dayalı bir anlatım söz konusudur. Bu da doğru. Zaten bu iki seçenek birbirini destekliyor. Serbest ölçü tercih edilmiştir. Bu da doğru. Cevabımız B seçeneği. Bir defa Servet-i Fünun'un anlayışına bağlı olabilmesi için burada evet belki içerik özelliğinin bireysel olması uyuyor ama kullanılan dil özelliği uymuyor arkadaşlar. Ayrıca ölçü de uymayacak. Çünkü Servet-i Fünun edebiyatında aruz ölçüsünü kullanmaya devam ediyoruz. Kullanılan dil özelliği açısından Servet-i Fünun şiiri ağır sanatlı bir dil tercih edilen şiirdir. Burada ise yabancı sözcük ve tamlamalara pek rastlayamıyoruz. Bu da cevabımızı B seçeneği yapar. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi Dede Korkut hikayeleriyle ilgili söylenemez? Her hikayede adı geçen olaylardan hisse çıkaran Hana dua eden Dede Korkut, hikayenin yazarı değil daha çok manzum destani hikayeler anlatan, ozanları simgeleyen bilge bir kişidir. Doğru. Hikayelerde Müslüman Oğuzların komşuları olan Rum, Ermeni ve Gürcü devlet veya beyliklerle yaptıkları savaşlar, bazılarında kendi iç mücadeleleri, bazılarında da tabiatüstü varlıklara karşı giriştikleri mücadeleler anlatılmıştır. Doğru.
Eserde destansı özellikler görülmekle birlikte eserin nazım nesir karışık bir şekilde yazılması, hikayelerin kısa olması, ayrıntılar üzerinde durulmaması bakımından eserin halk hikayesi karakteri de taşıdığı anlaşılmaktadır. Doğru. Oğuzlar Müslümandır ve Dede Korkut hikayelerinde din çok kuvvetli bir unsur olarak işlenir. Oğuz Türklerinin yaşamına İslamiyet'in tam anlamıyla yansıdığı hikayelerde görülür. Burada hata var. Eserde cümle içi kafiyeler, cümle sonlarındaki seciler, deyimler dikkat çeker. Oğuz Türkçesiyle söylenen Dede Korkut hikayelerinin Dresden, Vatikan ve Gümbet olmak üzere 3 yazma nüshası vardır. Bu da doğru. Arkadaşlar cevabımız D seçeneği. Evet, Oğuzlar Müslümandır. Bu bilgiyi eserden elde edebiliyoruz. Buna dair izler de görebiliyoruz. Yalnız arkadaşlar hikayelerde dinin çok kuvvetli bir unsur olarak işlendiğini söylememiz mümkün değil. İslamiyet öncesi bazı ananeler de devam ediyor. Dolayısıyla da tam anlamıyla yansıdığı, çok kuvvetli bir unsur olarak işlendiğini söylemek pek mümkün değil. Bu yanlış bir ifade olur. Cevabımız D seçeneğidir. Hikayelerde kaynaklarda bir ön sözle 12 hikayeden söz edilir. Doğru, yalnız yakın zamanda 3. bir nüshanın yani Gümbet nüshasının da bulunduğunu unutmayın. Burada 13. hikaye olan Salur Kazan'ın 7 başlı ejderhayı öldürmesi hikayesi de ortaya çıktı. Bu bilgiyi de göz ardı etmeyelim. 9. soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Divan edebiyatının 16. yüzyılda yaşamış güçlü şairlerinden olan, döneminde ve sonrasında pek çok şairi etkiler. Türkçenin yanı sıra Arapça ve Farsçayı da iyi bilen sanatçı, eserlerinde Azeri Türkçesini yoğun kullanır. Sanatçı şiir anlayışını Türkçe divanının ön sözünde ilimsiz şiir temeli olmayan bir duvara benzer diyerek belirtir. Şiirlerinde aşk temasını sıkça işleyen sanatçı, divanındaki gazellerinin çoğunda aşk, ayrılık ve bu duyguları yaşatan sevgilinin tasvirini anlatır. Aşıkane gazel türünün edebiyatımızda en tanınmış ismidir. Verilen bütün özellikler arkadaşlar B seçeneğindeki Fuzuli'yi işaret etmektedir. Biz onu hüzün şairi olarak biliyoruz. Buradaki aşktan kastedilen de ilahi aşktır. Dolayısıyla bu noktada 16. yüzyıldaki en büyük şairlerden biri olduğunu da söylememiz mümkün. Azeri Türkçesiyle yazdığını da unutmayalım. Onun özellikle mesnevileri de var tabii ama şikayetname türündeki adındaki eserine de dikkat edelim arkadaşlar. Süslü Nesrin'de bir örneğidir. Yine Baki 16. yüzyıldaki önemli şairlerden biridir. Aruzu neredeyse şiirlerinde hatasız bir şekilde kullanır. Taşlıcalı Yahya keza mesnevileriyle öne çıkan bir isimdir. Nedim arkadaşlar Lale Devri'nin en önemli ismidir. Necati mahalleşme akımına bağlı önemli bir şairimizdir. 10. soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tanzimat dönemi yazarlarındandır. Önemli. Yazı hayatına makale, sohbet, tiyatro eserleri yazarak başlar. Şöhretini romanı ve adlı hikayeleriyle kazanır.
Romanında Dilber adlı cariye bir kızın trajik yaşamını işler. Hikaye kitabı ise toplam 6 hikayeden oluşur ve Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikaye örneği olarak kabul edilir. Romantizmin izlerinin de görüldüğü sanatçı romanında halktan kahramanlar seçerek gerçekçiliğe yönelir. Burada bahsi geçen isim arkadaşlar Sami Paşazade Sezai'dir ve onun bahsi geçen romanı Sergüzeşt, hikayesi ise Küçük Şeyler'dir. Burada evet Dilber adlı bir cariye kızın hikayesi anlatılır. Bu romanda romantizmden realizme geçiş görülür. Küçük Şeyler batılı anlamdaki ilk hikaye kitabımızdır. Yerli olarak ilk hikaye örneği ise arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayet adlı eseridir. Burada Letaifi Rivayet'ten bahsettik. Araba Sevdası ilk realist roman, İntibah ilk edebi romanımız. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen edebi topluluğa bağlı sanatçılardan birine ait değildir? Batı taklitçiliğinden kaçınmayı arzulayan sanatçılar milli konulara yönelme, yeni ve milli bir edebiyat ortaya koyma amacını güder. Türk kültürü ve tarihini el değmemiş bir kaynak olarak görür. Dil birliğini oluşturmak için çalışmalar yapan sanatçılar, yazı diliyle konuşma dili arasındaki farkın ortadan kalkmasını sağlar. Halkta milli bilinç oluşmasını arzular ve halk kültürüne yönelerek ve halkı eğitme kaygısı güder. Ayrıca eserlerde mizahi üslup önemsenir ve bu türde eserler ortaya konur. Bütün bu özellikler arkadaşlar bize milli edebiyatı işaret etmektedir. Bu dil birliği, yazı diliyle konuşma dili arasındaki fark ortadan nasıl kalkacak? Dil birliği nasıl sağlanacak? Yeni Lisan makalelerini Genç Kalemler dergisinde yayımlayacaklar. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki farkı ortadan kaldıracaklar. Milli unsurlara yönelecekler. Türk kültürünü el değmemiş bir kaynak olarak kullanacaklar. Dolayısıyla da milli edebiyattan söz edebiliriz. Bahar ve Kelebekler Ömer Seyfettin, Altın Işık Ziya Gökalp, Gurbet Hikayeleri Refik Halit Karay, Dikmen Yıldızı Aka Gündüz. Bunlar milli edebiyat anlayışıyla eser veren sanatçılardır. Yalnız arkadaşlar Susuz Yaz milli edebiyata bağlı bir sanatçıya ait değildir. Susuz Yaz Necati Cumalı'ya ait bir eserdir. O da toplumcu gerçekçi Cumhuriyet dönemi sanatçılarımızdandır. Cevabımız C seçeneğidir. 12. soru. Parçada söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Türk gençliğini gelecekteki temsilcisi olarak gören sanatçı, çalışkan, vatanını seven, ahlaklı ve bilim yolunda ilerleyecek gençlerin ülkeyi kurtarabileceklerini ümit eder. Şiirleri biçim bakımından olduğu gibi duygu, düşünce, hayal bakımından tamamen Batı şiiri tarzındadır. Aruz ölçüsünü kullanır, çocuklar için şiirler yazar, ölçüyü kullanırken dizeleri istediği yerde keserek konuya uygun ölçü kullanır. Tasvire önem veren şair resimle şiiri birleştirmiştir, üslupçu ve biçimcidir, Parnasizm akımının etkisindedir. Bahsi geçen isim arkadaşlar A seçeneğindeki Tevfik Fikret'tir. Evet, Parnasizm akımının etkisindedir çünkü onun şiirlerinde biçim mükemmelliği öne çıkar. Arkadaşlar Servet-i Fünun edebiyatına kadar bir şiirde kaç beyitten oluşursa oluşsun tek bir aruz kalıbı kullanılırdı. Ama Tevfik Fikret şiirdeki duygu durumunun değişimine göre birden fazla aruz kalıbı kullanabilmiştir. Evet, şiirleri Batı şiiri tarzındadır. Hatta serbest müstezat, sone, terzerima, triole gibi yeni nazım şekilleri de kullanmışlardır.
Bunun dışında arkadaşlar gençliğe büyük önem verir. Bu noktada da oğlu Haluk üzerinden, ona yazdığı eserler üzerinden gençliğe yönelik bazı mesajları da vardır. Cevabımız A seçeneğidir. 13. soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisine verilen eserler getirilmelidir? Rıfat Ilgaz'ın adlı romanında zaman 2. Dünya Savaşı yıllarıdır ve öğretmen Mustafa Ural'ın yazdıkları sebebiyle tutuklanması üzerinden dönemin Türkiye'si anlatılır. Eseri mutlaka okuyun, birazdan söyleyeceğiz. Adlı eserinde ise çocukluk yıllarından başlayarak yazarlık serüveni de dahil olmak üzere hayatını dönemin siyasi olaylarıyla birlikte anlatır. Şimdi kahramanımızın Mustafa Ural olduğu eserimiz arkadaşlar Karartma Geceleri'dir. Yani A, C ve E seçeneklerini eledik. Peki kendi hayatından izler taşıyan ve dönemin siyasi olaylarını anlattığı eseri nedir? O da arkadaşlar Sarı Yazmadır. Cevabımız B seçeneğidir. İki eserini şiddetle tavsiye ediyorum. Biri Karartma Geceleri, bir diğer eseri de arkadaşlar Halime Kaptan isimli romanıdır. Bu iki eseri mutlaka okuyun. 14. soru. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Nefi hicivlerini adlı eserinde bir araya getirir. Bu hicivler arasında Tahir Efendi ve Şeyhülislam Yahya'ya verdiği karşılıklar da yer alır. Sanatçı çağının büyüklerinden başlayarak devlet büyüklerini, alimleri, devrin ileri gelenlerini hicveder ve bu hicivleri eserinde toplar. Arkadaşlar Nefi'nin hicivlerini topladığı eseri Siham-ı Kaza'dır. Yani kaza okları demektir. Hicivleriyle evet öne çıkan bir isim, aynı zamanda bu hicivleri sebebiyle canından da olan bir isimdir. Tahir Efendi ile atışmaları da ünlüdür. İşte bize Tahir Efendi kelp demiş, iltifatı bu sözde zahirdir. Maliki mezhebim zira itikadımca kelp tahirdir gibi verdiği cevaplar söz konusu. Arkadaşlar 4. Murat zamanında yaşıyor ve bu dönemde birkaç defa şiir yazması, hiciv yazması yasaklanıyor. Ama o yine de diline ve kalemine hakim olamayacak. Dönemin sadrazamı Bayrampaşa'ya Aköpek redifli bir hicviye yazacak ve bunun üzerine de canından olacak. Hatta onun bu ölümü üzerine ona dair, bu vakaya dair bir de beyit söylenmiştir. Gökten nazire indi sihamı kazasına, nefi diliyle uğradı hakkın belasına şeklinde. Burada cevabımız C seçeneğidir. Tazarruname Sinan Paşa'nın Süslü Nesrin en önemli örneğidir. Hayrabat Nabi'nin önemli bir mesnevisidir. Makalat Hacı Bektaş-ı Veli'nin tasavvufa dair unsurlar yer alır. Kabusname Mercimek Ahmet'in Sade Nesrin önemli bir örneğidir. 15. soru. Bu parçada söz edilen yazar ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Yazar bu romanında oba hayatı üzerinden yerleşik düzene geçme konusunu ele alır. Osmanlı hükümeti göçerlerin yerleşik hayata geçmeleri için zor kullanır. Yaşanan sıkıntılardan sonra göçer olarak sadece birkaç oba kalır. Onların da başka çaresi kalmamıştır artık. Düzlüğe yerleşmek de kolay değildir. Her yer parsellenmiş, her köşe ağalar tarafından tutulmuş ve herkes onlardan bir şeyler koparma derdindedir. Bu masalsı romanda obanın çilesi, Horasanlı demirci Haydar Usta'nın çareler araması, torunu Kerem ve Yörük güzeli Ceren'in başından geçenler ışığında anlatılır.
Bahsi geçen romanımız Yaşar Kemal'in Bin Boğalar Efsanesi'dir. Yine ısrarla tavsiye edeceğim bir eserdir. Mutlaka okuyun. Masalsı, destansı bir hikayedir. Çok trajik bir hikayedir aynı zamanda. Yaşar Kemal'in bunun dışında arkadaşlar Ağrı Dağı Efsanesi'ne dikkat etmek gerekir. Aynı zamanda okumak gerekir. Demirciler Çarşısı Cinayeti'ni yine tavsiye ederim, okuyun. Yine onun devamı olan Yusufçuk Yusuf isimli eseri okuyun. İki Derebey'in hikayesi anlatılacak burada. İnce Mehmet'i mutlaka okumalısınız. Dikkat edilmesi gereken bir isimdir arkadaşlar. Kemal Tahir toplumcu gerçekçi, Orhan Pamuk modernizme bağlı bir sanatçı, Necati Cumalı toplumcu gerçekçi, Fakir Baykurt toplumcu gerçekçi. Bunlar bulundukları gelenek içerisinde öne çıkan isimlerdir. 16. soru. Bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle ev içi şiirler yazar ve kendisinden sonra gelen Behçet Necatigil'i etkiler. Şiirlerinde anılara düşkünlük, çocukluk özlemi, ev aile sevgisi, yoksul yaşamlara karşı utanç ve acıma, Allah'a kulluk, kadere boyun eğiş, küçük mutluluklarla yetinme, ölüm yakınlığı, öte dünya özlemi gibi konuları işler. Bütün insanların mutlu olduğu, herkesin hoşgörü içinde yaşadığı bir dünya özlemiyle yaşar. Bu yönüyle Yunus Emre ve Mevlana geleneğinin modern çağdaki sesidir. Sebil ve Güvercinler ki en önemli eseridir. Nefes Almak, Geçen Zaman şiir türündeki eserleridir. Arkadaşlar bahsi geçen ismimiz Yedi Meşalecilerin en önemli şairi olan Ziya Osman Saba'dır. Cevabımız A seçeneğidir. Yine Cahit Sıtkı, Asaf Halet bunlar saf şiire bağlı isimlerdir. Özdemir Asaf kısa ama yoğun şiirleriyle öne çıkar. Orhan Veli Kanık garip şiirinin en önemli temsilcisidir. 17. soru. Yukarıdaki ifadelerin biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki tekniklerden hangisini örneklendirdiği söylenebilir? Elindeki çekici hışımla indirdi örsün üzerindeki kızgın demire. Ulan kavurdu bu sıcak bizi be. Yazı kışı yok, kovmalı bu herifi yanından. Boğazındaki kuruluk geçmedi Meret. İçmeli bütün Ceyhan nehrini. Namerdin adamı hakkını yedi garibin. Nerede kaldı bu çırak? Ulan bir su be, bir su. Gitmeli buralardan. Zulüm kol geziyor. Ah şu sıcak, nerede kaldım be adam? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar yazar kahramanımızın düşüncelerini bize aktarmış. Yalnız burada kahramanımız konuşmuyor. Yazar aktarıyor bunu. Ve cümleler birbirinden kopuk, bir bütünlük yok. Eğer böyle aktarım yapılırsa bu ancak bilinç akışı olabilir. Yani D seçeneği cevabımız olacak. Parodide alaylı bir şekilde taklit söz konusudur. Diyalogda karşılıklı konuşma söz konusudur. İç çözümleme genelde iç monolog yoluyla yapılır arkadaşlar. Bilinç akışından farkı cümlelerin düzenli bir bütünlük oluşturacak şekilde verilmesidir. Leitmotifte ise parçada bazı bölümler sıklıkla tekrar eder. Cevabımız D seçeneğidir. 18. soru. Şiirle ilgili düşüncelerini bu şekilde ifade eden bir sanatçının hangi edebi akımın etkisinde olduğu söylenebilir?
Halbuki şair ne bir hakikat habercisi, ne bir belagatli insan, ne de bir kanun yapıcıdır. Şairin lisanı nesir gibi anlaşılmak için değil fakat duyulmak üzere vücut bulmuş, musiki ile söz arasında sözden ziyade musikiye yakın ortaklaşa bir dildir. Mana araştırmak için şiiri deşmek, terennümü yaz gecelerinin yıldızlarını ürperten zavallı bir kuşu eti için öldürmekten farklı olmasa gerek. Et zerresi susturulan o sihirli sesi telafiye kafi midir? Yani bülbülü eti için öldürmemek gerekir diyor. Şiirde mana aramak da buna benziyor. Şiir hakikatin habercisi, mesaj veren bir unsur değil. Kanun yapıcı değil, belagatli bir insan değil. Şiirin lisanı düz yazıdan daha çok arkadaşlar duyulmak için oluşturulmuş ve müziğe yakın, ahenkli, ritimli, müziğe yakın bir sestir. Dolayısıyla da burada mana aramak gereksiz. Her şiir anlamını okuyucunun ruhunda bulacaktır. Bu sözler arkadaşlar Ahmet Haşim'e aittir ve Ahmet Haşim ve bu sözler bizlere sembolizmi işaret etmektedir. Bu sözlerin bulunduğu yazı da arkadaşlar şiir hakkında bazı mülahazalar isimli bir yazıdır ve Türk Edebiyatı'ndaki ilk poetika örneğidir. Şair bu yazıda şiir anlayışını dile getirmiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Bu soruyla beraber 18 sorudan oluşan denemenin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizler de kanala destek olursanız memnun olurum. Başka bir denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.